Merhabalar, ben Eray Can Özkenar. Kim Milyoner Olmak İster'e İstanbul'dan katılıyorum. Ee, influencer'ım, yayıncılık yapıyorum.
Hoş geldin
Teşekkür ederim.
Çok iyi.
Tekrar.
Kanka bence bir iki saate
İlk soygunda yer.
Yarın. Yarın.
İlk soygunda yer.
Merhabalar.
Evet, hadi bakalım. Merhaba.
Tamam. Bunu saymayız yine bekleriz gibi sözün hangisinin e, bitimini duyarsınız?
Ben, Ha, tamam.
Ben ben yapayım ben yapayım dur. Bunu saymayız yine be. Misafirlik amına koyayım. Sünnet düğünü olursa sıkıntı.
Dur dur.
Chat siz de kopya vermeyin.
Tamam. Ayın otuz birinci günü olduğunu söyleyen birisi ertesi gün hangi ayda olacağını söyleyemez.
Aha.
Kanka ya ben ne yapayım takvimi şu an? beş bin lira sorun bu ya. Çekiliyorum amına koyayım.
Yum, yumruktan sayabiliyor musun? Yumruktan saysana.
Evet, yüksek olanlar otuz bir.
Haziran.
Kanka söyleme.
Ben
Orospu çocuğu sus bari ya. Bir daha bir daha abi. Tamam. Ormana giderken arka... Abi yeniden başlamak lazım ki. Kim milyoner olmak ister olay olmasın.
Evet. Kaybettim.
Merhabalar, ben Eray Can Özkenar. Kim milyoner olmak istere İstanbul'dan katılıyorum. Ee, influencer'ım, yayıncılık yapıyorum. Teşekkür ederim.
Çok iyi.
E, misafirlik.
Aa, çok hızlı cevap verdiniz.
Teşekkür ederim. Ee, Mayıs olması.
Mayıs.
Mayıs evet Mayıs.
Gördük bunu zaten. Evet.
Mayıs. Ee, ormana giderken arkalarına ekmek kırıntısı bırakarak dönüş yolunu bulabileceklerini düşünen kişilerin hangisi hangi masalın kahramanlarıdır?
Kitap, kitap
Çok basit.
Bunu bilirsin ya.
Bayağı Bayağı
Bunu
Hansel ve Gretel ya.
Heh.
Evet. Eleme yoluyla yaptı ama fark ettiniz mi?
Kokusu, lezzeti ve rengiyle meşhur olan iri domatesler hangi ilin adı?
Evet, evet.
Aha.
Bak bu da belli.
Bunu Oğlum nasıl kanka?
Bu da belli. Ama yok artık ya. Ama yok artık ya.
Nasıl lan?
Karpuz o karpuz.
Kanka nasıl kanka?
Bak.
Öyle bir şey yok abi. Oo, öyle.
Heh.
Tamam,
Kolay seviyede tarih.
Salak
Bunu var ya bu yapamaz.
Bunu yapmıştı.
Ve ilk soruda eğlenecek.
Edirne kanka bu.